Musica.
Bir orkestra şefi olarak doğmak ve müziğe yön vermek sadece çok ayrıcalıklı insanların yaşadığı bir mutluluk. Bu sebeple Donatella Flick 1990 yılında Londra Senfoni Orkestrası ile işbirliği yaparak bir yarışma düzenledi. Her sene kazanan yarışmacı Londra Senfoni Orkestrası ile bir sene boyunca çalışma imkanı kazanıyor. Bu sene yarışmaya 200 başvuru oldu ve 3 kişi finale kaldı.
È molto difficile trovare delle donne direttori d'orchestra.
Bayan orkestra şefine çok az rastlanılıyor.
È un mestiere che non capisco perché è sempre di più maschile.
Sebebini bilmiyorum ancak bu mesleğe daha çok erkekler hakim. Bayanlar da bu mesleği seçiyor ancak karşılarına uzun bir yol çıkıyor.
Cominciano le donne, ma hanno un lungo percorso davanti per arrivare.
Bu meslek hem fiziksel hem de ruhsal açıdan güçlü olmayı gerektiriyor.
Secondo me è un mestiere dove ci vuole una grande forza mentale e fisica, naturalmente il cuore, l'anima e il cervello insieme, ma ci vuole anche una certa energia fisica.
Kalbiniz, beyniniz ve ruhunuz birlikte olmalı. Ancak en önemlisi fizik gücü.
Röportajdan sonraki gün yapılan finalde büyük bir sürpriz oldu. Bir rüya gerçeğe dönüştü. Kazanan kişi Hong Kong doğumlu, Amerika'da eğitim almış ve İngiliz vatandaşı 20 yaşındaki Elim Chan oldu.
Becoming a conductor is something that I just had this idea when I was really young.
Orkestra şefi olmaya çok küçük bir yaşta karar verdim. Bir konser izlerken orkestra şefini gördüm ve sahnedeki müzisyenleri nasıl yönettiğine hayran kaldım.
And I just saw the conductor go on stage, working all these wonders. I was like, I want to be up there. When you look at the musicians and the music was happening, it was so unbelievable because it's almost like it's not me there and it's not them there.
Müzik devam ederken orkestra üyelerini seyrederim ve bu inanılmaz bir şey. Çünkü sahnedeki ben ve onlar değil, orada olan tek şey sadece müzik.
It's just the music. And then once I looked in the eyes of the musicians, or when everything was connected.
Müzisyenlerin gözlerine baktığım zaman her şey birbirine bağlantılıdır.
It's like a lens, it's like a glass that you can't shine on your own, but you need the light, something to shine through you.
Bir orkestra şefiyken cam ya da mercek gibi olursunuz. Tek başınıza parlayamazsınız. Bunun için ışığa ihtiyacınız var.
That's the music, that's, the musicians and the passion, and then it goes out and for the audience, and it goes back to the musicians too, and for myself.
Sahnedeki müzik ve tutku işte bu ışığı size veriyor. Bu daha sonra seyirciye ve oradan tekrar müzisyenlere ve kendinize yansır.
Donatella adeta 21. yüzyılın sanat yönetmeni. Masalsı yaşamın ötesinde Osetyalı bu soylu ailenin bugünün sanat anlayışına tutkulu bir bakış açısı var.
È un mondo durissimo, è un mondo dove nessuno seriamente ti offre un caffè se non c'è un interesse.
Hayat gerçekten de çok zor. Size bir fincan kahve ikram edip karşılığını bekleyen insanlar çoğalıyor. Bu durum özellikle son 5-10 yılda hızla değişti.
È un mondo molto duro, cambiato tantissimo negli ultimi 5-10 anni e sicuramente il mecenatismo è un dovere, è importantissimo, ce n'è troppo poco.
Bu dönemde güçlü yönetim anlayışını bir görev kabul ediyorum. Bu çok önemli ve günümüzde sayısı çok az.